Herkese merhabalar. Elimde gördüğünüz para İsrail'e ait yirmi yeni şekel polimer bir para. Bu parayı daha yakından inceleyeceğiz. Özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Hemen şunu da söyleyelim. Güncel kur değeri bilgisini de verelim. Bir İsrail parası, bir İsrail yeni şekeli yaklaşık on bir T L civarında. Şurada hemen yukarıda solda gördüğümüz Davut Yıldızı. Bunun aslında birçok anlamı var, birçok şey ifade ediyor ama videoyu uzatmamak adına burada buna değinmeyeceğim. Daha sonra başka bir, e, İsrail parası gösterdiğimde bunu detaylı bir şekilde anlatırım. Hemen şurada sağda İsrail bayrağını görüyoruz. Ve bu gördüğümüz kişi aslında, e, oldukça ilginç biri, oldukça ilginç bir hayatı olmuş. Şöyle ki, e, üniversite okumak için İstanbul'a gelmiş. E, Osmanlı ordusunda, e, görev almış, Çanakkale Savaşı'nda yer almış ve, e, daha sonra İsrail'in ikinci başbakanı olmuş. Evet, şimdi size biraz bunu anlatacağım. E, bu gördüğümüz kişi bin sekiz yüz doksan dört yılında, e, Ukrayna'da doğmuş olan, Yahudi bir ailenin içinde doğmuş olan, e, Moşe Şaret, e, ve bin dokuz yüz altı yılında Filistin'e göç ediyorlar. E, bin dokuz yüz on yılında da Yafa'ya geliyorlar, oraya yerleşiyorlar. Ve daha sonra hukuk okumak için, e, İstanbul Üniversitesi'ne geliyor. Fakat Birinci Dünya Savaşı sebebiyle eğitimi yarıda kalıyor ve Osmanlı ordusunda üsteğmen olarak üsteğmen rütbesiyle tercümanlık yapmaya başlıyor. Ve Çanakkale Savaşı'nda yer alıyor. bin dokuz yüz yirmi iki yılında da Londra'ya ekonomi okumaya gidiyor ve, e, Arap-İsrail Savaşı zamanında da Dışişleri Bakanlığı yapıyor. Ee, yani İsrail'in Birleşmiş Milletler'e girmesini sağlıyor ve bin dokuz yüz elli dört yılında da İsrail'in ikinci başbakanı oluyor. Evet, oldukça değişik, ilginç bir hayatı olmuş. Para gördüğünüz gibi, e, bu şekilde dikey bir tasarıma da sahip. E, renk olarak, e, görsel olarak, e, tasarım olarak benim de sevdiğim, e, beğendiğim paralardan biri. Bu arada beni uzun zamandır sıkı takip edenler zaten polimer paraları da sevdiğimi bilirler. Bu arada paranın, e, basım tarihi de iki bin sekiz. E, bu paranın aynı görsele sahip, e, polimer olmayanı da var. Daha sonra da, e, ilerleyen zamanlarda onu da sizlere göstereceğim. Evet, şimdi paranın bu yüzünde de, e, şurada en altta, e, gördüğümüz görsel İkinci Dünya Savaşı zamanında bin dokuz yüz kırk dörtte, e, Tel Aviv'de geçit töreni yapan Yahudi Tugayı gönüllüleri ve, e, şurada şöyle bakalım ona da. Şöyle ekranda netleyeyim. Şurada en altta bir yazı yazıyor. Bu paranın bazılarında, e, bu yazının altında, e, kırmızı renkte İbranice, e, İsrail Devleti'nin altmışıncı yılı yazılı olanlar var. Onlar biraz daha az sayıda basıldılar, daha az bulunuyorlar ve biraz daha da değerliler. O bilgiyi de verelim. Öyle bir versiyonu da var bu paranın.
Evet, bu yüzü de bu şekilde. Ee, bu elimde gördüğünüz para bu arada çil kondisyonda ve bu kondisyondayken değeri yaklaşık dört yüz lira civarında. Paranın boyutunu da söyleyeyim sizlere. yüz otuz sekize yetmiş bir milimetre. Evet ve e, şöyle kısa bir açıklama da yapmak istiyorum. E, bu video e, İsrail'e destek videosu değildir veya İsrail'e e, işte lanet okuma, İsrail'e linçleme videosu değildir. Çünkü bizim konumuz siyaset değil, konumuz din değil, konumuz koleksiyon, konumuz para koleksiyonu, pul koleksiyonu. E, ve dediğim gibi polimer paraları da seviyorum ve sizlere e, şu an böyle bir parayı göstermek istedim. Malum İsrail şu an gündemde, ülkemizde de konuşuluyor ve şuna baktım ki yani bu kanal altı yedi yıldır var ve bu zamana kadar hiç İsrail parası göstermemişim. Yani İsrail'le ilgili daha önce de olaylar oldu. Ee, yani buna bağlamayın demek istediğim o. Fakat bu zaman kadar kanala şöyle bir baktım, hiç İsrail parası paylaşmamışım. Bu sefer böyle farklı bir İsrail parası paylaşayım dedim. Gündemle de alakalı olsun istedim. Yani gündemle ilgili alakalı olsun diye üzerindeki görseller falan, yer alan kişinin böyle bayraklar vesaire, bunlarla hani gündemle bir alakası var diye paylaşmak istedim, onu söyleyeyim. Yoksa ne lanetliyorum ne de destekliyorum. Çünkü bu konumuzun dışında, onu söyleyeyim. Yani lütfen videoya dislike atmayın, altına işte yorum olarak hakaretler, küfürler yazmayın. Bunu onun için söylüyorum. E, şunu da söyleyeyim. Mesela İran'dan bahsedeyim. Ya İran'dan bahsedeyim derken mesela kanalda daha önce İran'la ilgili mesela üç tane para paylaşmış. Yani bir tanesi eski bir madeni para. Bir tanesi daha eski zamanlarda kullanılan bir kağıt para. Bir tanesi de daha son zamanlarda, yani böyle yeni zamanlarda, yakın zamanlarda yine kullanılan bir tane kağıt para. Yani İran'la ilgili mesela, daha doğrusu İran parasıyla ilgili mesela üç tane para göstermişim. Ama İsrail'le ilgili bir para göstermemişim. Ee, bu sefer de İsrail'le ilgili bir para gösterdik. Yani e, ve bunları göstermeye de devam edeceğim. Yani İran parası da gösteririm, İsrail parası da gösteririm. Daha eski zamanlardan Filistin parası da gösteririm. Yani dediğim gibi, çünkü konumuz koleksiyon, konumuz siyaset değil. Hani bunu üzerine basa basa vurgulamaya çalışıyorum ki burada bir linçleme yapmayın. E, boşu boşuna hakaret, küfürlerle yorumlar e, yazmayın ve videoda gereksiz yere dislike atmayın. Konumuz koleksiyon. Yani koleksiyon siyaset üstüdür. Ee, kimsenin dini, dili, ırkı, ne bileyim cinsi, cinsiyeti, varsa mezhebi veya varsa dini inancı veya yoksa inancı, inançsızlığı, ne bileyim e, Malı, mülkü, serveti, işi, makamı falan, bu, yani bunların hiçbiri beni ilgilendirmiyor. Burada benim tek amacım koleksiyon. Burada tek yaptığımız koleksiyon, para koleksiyonu, pul koleksiyonu ve koleksiyon üzerine videolar yapmak, koleksiyon üzerine konuşmak. Dediğim gibi yani ne malınız, mülkünüz, ne yaşınız, ne eğitim seviyeniz, ne cinsiyetiniz, kadın mısınız, erkek misiniz, işte inançlı mısınız, inançsız mısınız, nerede yaşıyorsunuz, ırkınız ne, diliniz ne, ten renginiz ne, bunların hiçbiri, hiçbiri beni ilgilendirmiyor. Onu üzerine basa basa söyleyeyim. Burada tek ilgilendiğimiz şey koleksiyon ve siz de lütfen burada böyle davranın. Yani olaya koleksiyon açısından bakın. Aranızda da kavga etmeyin, tartışmayın, hakaretleşmeyin, küfürleşmeyin. Bunları da bazen yorumlarda görüyorum. Bu da beni üzüyor. Ee, lütfen kanalın kalitesini bozmayalım. Yani e, umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Keşke böyle bir açıklama yapmak zorunda olmasaydım da. Yani keşke böyle bir şey söylemek zorunda olmasam ama maalesef söylemem gerekiyor. Umarım anlatabilmişimdir. Tabii yine anlamayanlar çıkacak. Yine kendini bilmezler çıkacak ama ben yine de açıklama yapayım istedim ve keşke gerek olmasaydı, onu da söyleyeyim. Evet. Umarım bu parayı beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım verdiğim bilgileri beğenmişsinizdir. Dediğim gibi konumuz koleksiyon ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Desteğinizi bekliyorum. Lütfen beğeni yapın.